Dropped weight and just tossed it off the wall. Fell down. Got up again and continued the set. You gotta be willing to fail.
üç, iki, bir.
If you can't fail, what I learned in the gym is you gotta go out there and fail.
Ay, şunu şöyle koyalım abi.
You gotta go out there and fall down. Most people who've won big have failed big.
Sen söyle. Oradan mı başlayalım? Tamam. Burada cam var normal, klasik. Bu store. Bilmeyenler için. Burada iki tane topum var. Eski futbolcu olduğum için. Burada bir iki hareket yapalım. Ondan sonracığıma burada şarj aletimiz var. Bu benim şarj aleti bozuk, o yüzden garip bir şarj aleti. Onun dışında burada normalde köpeğin yatağı var ama yatmıyor kendisi çok. Burada çanta var, buna en son geliriz. Burada yine kapılar açıl-, açılır kapanır bir şey var. Cam. Burada, burada sadece aklıma geldiğinde yediğim hurma var. Çek bunu. Sebze, sebze sevmeyen biri olduğum için dur, baktıklarımızı bir yere ayıralım diyeceğim de çok karışır o zaman. Çok sebze sevmeyen biri olduğum için ee, bazen lif ihtiyacımı karşılamama yardım ediyor. Burada yarışmadan kazandığım kreatin var. Bunda az bir şey kalmış. Kalmış olması lazım. Şöyle zaten topak topak. Gerçek erkekler böyle içer. Onun dışında burada yine bir e, kreatin var. Onun boş olması lazım. Bu hediyeydi bana. Allah. Burada ölçekler var. Bunlar kaç gramlık bilmiyorum. Bu galiba elli gramlık. elli değil mi? Cream of rice ölçeği. Onun dışında bunlardan bazıları dolu, bazıları boş ama çoğu boş buradakilerin. Dolular mutfakta duruyor. İşte kahve, mavi. Arkalarda neler var? Kutular var full. Çok dolu bir şey yoktur burada tahminimce. Yine bir bakayım. Aynen. Oo, oo. Oo, şunu bilenler, şunu hatırlayanlar var ya. Şunu hatırlayanlar yoruma yazsın. İşte onlar gerçek DorukCC takipçileri. Bir yıla, bir yılı geçmişti, yok bir yılı geçmemiştir de tam geçen yıl bu zamanlar. İşte bu bizim en büyük destekçimiz Ahmet. Onun dışında bunu koydum buraya. Ayakkabılar var. Ayakkabıları seviyorum genel olarak. O yüzden odama koymayı seviyorum. Kutularıyla beraber. Burada bir zamanlar çok fazla heves ettiğim Hot Wheels'lar var. Şu, şunu çok istiyordum. Sonra bunu alınca bıraktım, biliyor musun? Çok farklı. Bu arada burada babamın Hot Wheels'ları da var. Yani bunlar kimsede yoktur tahminimce. Çek bak altını. bin dokuz yüz kaç bu? bin dokuz yüz seksen dokuz yani. Varsa kapıştıralım abi. Onun dışında krampon, krampon bunlar. Bu ilk kramponum benim. İlk değil ama ilk sayılır. Bir tane almıştım. İlk günden çatlayınca onu iade edip bunu almıştım. O Kinetics'ti bu arada. Sarı bir şeydi böyle cırtlak. Sonra baktık olmuyor, Adidas'a geçmiştik. O zamanlar bunu Suarez giyiyordu. Acayip mutlu oluyordum. Çok fazla kullanmak nasip olmadı ama ayağım büyüdü çabuk. Burada yine bir şeyler var. Burada farklı bir markanın salak saçma Pea proteini var. Burada benim klavyenin kutusu var. Sen anlıyorsun değil mi klavyelerden?
Ne?
Motospeed C K altmış bir. Yani çok, o zamanlar iyi bir şeydi. Fortnite oynadığım zamanlar içi de Şampiyonlar Ligi gibi. Etiketler metiketler var. Deniz kabuğu falan var. Çok bir şey yok yani. Onun dışında orayı da dağıldı biraz. Burada yazların kurtarıcısı var. Ee, gerçekten yeri büyük. Burada böyle bir ışık var. Çok bir efekti yok ama şey, sarı ışık yani gözü yormaz. Orada hani antrenmana odaklanma. Burada Ice Fit Gym kartımız var. Bunu unutmayalım. Bunu cebe atalım. Genelde burada YouTube izliyorum. PlayStation'dan. Rehber matematik olur. Yakalaf olur. YouTube izliyorum buradan. Ders mers yapıyorum burada. Ev tişörtü. Hırka mırka. Kitaplar var. Çok bir şey yapmıyorum burada. Klavye var burada. Sesi mesi güzel. Onun dışında ee, çöp var. Çöpün içinde ne var bakalım. Su şişesi falan var. Altta bu arada yine ders kitapları bir şeyler. Burada bir tane bel yastığı var. Bunu var ya inter- internet mecrasında o ne demekse artık. Yani bayağı bir kişi de gördüm. Çok alakasız bir şey. Onun dışında burada dolap var. Burada kıyafet var yani çok başka bir şey yok. Ha şey var. Motor, ak-, motorun aküsünün şarjı. Ee, bunu Ahmet'e satacağız. Bu, e, pretend eşofman bana olmadı. Onun dışında tişört, şort. Burada tişört. Burada, e, eşofman üstü, burada valiz gibi bir şey. Aa dur, burada bir şey göstermem lazım. Aynı şekilde bu bereyi hatırlayanlar yine aynı Cici Bebe gibi kendini belli etsin. Sen mi? Ahmet hatırlıyormuş mesela. Gelecek o zamanlar, az kaldı. Bir ayı var. Bir ayı var. Dolabı da kapatalım. Onun dışında burada Ahmet'in çantası var. Eğer izin verirse ona da bakarız. Burada a- akü var. Motorun aküsü. Şimdi buraya geçelim. Burası çok karışık. Burada sıfır bir D üç K ikimiz var. D üç K iki değil pardon, sadece D üç. Bunu açıp içeceğim. Burada annemin bana iç diye koyduğum multivitamin var. Beyler multivitamin içmeyin. Garip salak saçma bir şey. Hiçbir vitaminden yeteri kadar yok. İçinde burada boğaz fısısı var bu arada, onu göstermeyi unutmuşum. Bu bana Esad'ımın sattığı, e, saç pudrası. D üç. Bu dolu. Çikolata, e, cream of rice. Bu boş. Burada yine ilaçlar. Hep hastayız çünkü. Gözlük var. Bu arada gözlerim dörde beş yirmi beş bozuk, lens kullanıyorum. Burada bir sürü lens var. Ee, ateş ölçer var ama bir altmış yıllık falan. Yani hayatınızda ilk defa görüyor olabilirsiniz. Lens kutuları falan. Burada bir krem var. Ne işe yaradığını inan bilmiyorum. Rolon var ama bitik. Mesela bunu at. <coughs> Burada yine gözlük kabı. Bu öğün kapları bir kere falan kullandım. Bu arada parfümüm bu. Çok şey olarak severek kullanıyorum. Ahmet Selim Alkan hediye etmişti bana. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır o da. Onun dışında mum. Bu hanımefendi C C'nin hediyesi bana, suluk. Çok seviyorum onu da. Çok da güzel bir suluk. Onun dışında AirPods kutusu var. Burada futbolcu kartları var. Ne zamandan kalma bilmiyorum. Burada transmitter'ımız var. İşte videoları bundan çekiyoruz. Ses için. Burada bir bebek kremi var. Bunu arada sürüyorum böyle. Onun dışında burada çok hevesle aldığım ama pek kaliteli olmayan Ahmet'ten tak şeyi geldi. Takalım hemen. Ee, çok kaliteli olmayan bir yılbaşı şapkası var ama abi çok da kötü oldu ya, biliyor musun? Tamam. Bir yılbaşı şapkası var. Onun dışında burada ee, Fashion Sports iki bin yirmi beş estetik fizik madalyamız var. Yakın çekim alalım Ahmet. Güzel. Aynı şekilde kendinin madalyası var ama bu madalyanın plastik olması, ya plastik de değil de anladınız siz. Tam metal olmaması beni biraz hayal kırıklığına uğratmıştı. Burayı çek bak gel. Burada annemin eee, Coca-Cola Zero'dan kestiği dostum yazısı var. O benim için yeri ayrı. Aynı zamanda burada da yarışmadaki şort numaram duruyor. otuz numara. Şunu çıkartalım. Burada da gül suyu var. Galiba. Aynen, gül suyu spreyi. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum ama yüze sıkılıyor galiba. Ondan hemen bir sıkalım. Gel Ahmet. Tamam. Yani bu antrenmanlarda hep artı yön yani artı. Burada ev kıyafetleri var. Oraya çok geçmeye gerek yok. Çantaya geçelim. Hemen çantayı atalım Ahmet şöyle. Oo, şimdi burada havlu var. Tamam mı? Biri laf yapar diye, caz yapar diye. Onu geç. Onun dışında kart var. Bunu da geç. Düşmüş oraya. sekiz strap. Gülüm yüzümde gül suyu oldu. sekiz strap güzel ama bedeninize göre, bileğinize göre alın. Burada Superman e, bilekliği var. Batman çıktıktan sonra çok pişman oldum Batman almadığıma. Bitik bir krem var. Bunu da çöpe fırlat. Bu e, bir şey düştü. Heh. Aldığım tripodun kutusu, bunu da çöpe atarız. Bunu fırlatamayacağım yüksek ihtimalle. Tripod var. Tripodu çekeyim size. Şöyle bir metre falan oluyor.
Ee, bu arada çoraplarım pretend hediyesi. Şöyle çekelim. Ahmet. Ee, böyle bir tripod yani. İdarelik, tadımlık, güzel. Böyle bir şey. Bunu da böyle koyalım. Onun dışında burada direnç bandı var. Yanlışım yoksa yirmi beş kilo. Da bu pislenmiş. Bunu ben bir ara motoru tamir etmek için kullanmıştım. Plaka düşüyordum. Plakayı sabitlemek için kullanmıştım. Güzel bir şey bu da. Bu da aynı şekilde mikrofonun kablosu. Onun dışında burada şapkamız var, zaten biliyorsunuz bunu. Onun dışında da çok bir şey yok vallahi ya. Yanıma alacağım tişörtü falan koyuyorum. Bunları da toparlayalım. Hatta şunu da koy, illaki bir ara atarız yani. Onun dışında burada mikrofon kutusu var. Burada burun spreyi var. Ah, hastayız. Onun dışında burada da bir şey yok ama kreatin falan koyuyorum. Bir de pis kıyafetlerimi bu göze koyuyorum. Yani ne yapacaksınız zaten siz benim pis kıyafetleri hangi göze koyduğumu derken şimdi Apple Pie'lı severiz. Bunları en güzeli Ahmet de çok seviyor onu. Bu arada Ahmet bilmeyenler için kendisi benim, neyse onu konuşuruz ya. Burada niye aldığımı bilmediğim, çok da kullanmadığım Protein Ocean Honey var ama inan bilmiyorum yani niye aldığımı. Ee, kreatin düz. Burada e, obez kutu protein tozu var. Bunun da yeri benim için çok ayrı. Yarışmaya hazırlanırken bununla hazırlanmıştım. Onun dışında Amigo içi çiğ tatlı badem var. Şokta satılıyor. Çok severim. Badem sevmeyen biri olarak. Onun dışında fıs fıs yağ var. Bu akıttığı için altına kap koyuyorum. Yine otuz yıllık bir tartı galiba. Bunu yakın çekim al. S F dört yüz falan filan. Kapan oğlum. Hı. Burada normal bir bal var. Ama anneannem sağ olsun şöyle bir bal getirmiş. İnanılmaz bir şey bu. Çok güzel. Ama yapış yapış çok. Onu açmayayım. Burada bitik bir D üç var galiba. İçinde yine biraz varmış. Ama antrenmandan önce almayın vitaminleri kreatin dışında. Kreatin vitamin değil zaten. Salak mısınız ama? Neyse, burada Rondo var. Bunu da ç-, kullanmıyorum hiç. Neden bilmiyorum. Burada, burada yulafımız var klasik. Bir de şurada bunu dün aldım. Bunu dün aldım. Cornflakes. Ee, özentilik yaptım. Baktım iki üç kişi de gördüm. Kışın cornflakes yiyorlardı. Ben de özentilik yaptım, aldım. Evet, şimdi size Ahmet'i tanıtacağım. Burada Ahmet var.
Ona eee, gerçekten bildiğim her şeyi öğretmeye çalışıyorum. Onda kendimi görüyorum. Kendisi spora başlayalı dört ay oldu.
Aynen. Bitiyor hatta beşe giriyoruz.
beş ay oldu. Zaten onunla bir video çekmiştik. Yazın.
Küçükten. Aynen.
Küçükten bir formunu göstermiştik. Belki bugün de gösteririz. Bugün upper. Bugün gösterebiliriz.
Aynen.
Nasıl tanıştığımızdan bahsedeyim. Biz, ben Yunus Ceren'le antrenmanlara devam ederken kendisini gördüm. Sen atlet mi giyiyordun? Bir şey giyiyordun ya.
Normal aynen.
Atlet gibi bir şey giyiyordu.
O gün terlemiştim bayağı.
Arka omuz <laughs> ama arka omuzları çok büyüktü. Bir de vücut anatomisi bana çok garip ve güzel gelmişti. O yüzden dedim Yunus Ceren'e bu arka omuzlarına falan demiştim. Ardından birkaç hafta sonra mı, gün sonra mı ne?
Yok. Bir hafta falan olmuştu ama
Bir hafta sonra kendisi geldi bana dedi ki, ne dedin sen bana?
dedim hacı sen spor yapalım. Bir idman atalım yani.
Aynen. Bir gün seninle idman atalım dedi. Ya bir de duymuşsun sen bizim dediklerimizi.
Aynen.
Ondan sonra idman attık. O zamanlar Yunus Ceylan Malatya'daydı. Bir ay Malatya'ya kaçtı kendisi. O arada biz antrenmanlara devam ettik kendisine. Ee, elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım ve şu an kendisi çok büyük bir grafikte ilerliyor. Şimdi bu normalde şöyle falan üst göğüs de oluyor da biz bunu bugün shoulder press için deneyeceğiz. Şöyle on beş derece iyidir. Ama bu çok omuz gibi olmadı ya, bakayım. Bakacağız. Şimdi bu da ayarlanıyor biliyor musun? Bunu da en üste getirsek. Bakayım. Oo çok iyi lan. Bence çok iyi. Bir ısınalım beyler.
En son yaptığımız buydu N F L'de.
Aynen en son N F A'dakinde de ağırlık yetmiyordu. yüz on beşin üstüne elli takıyordum ben.
Aynen.
Şey pardon abarttım. beş takıyordum beş. beşlik dumbbell koyuyordum yüz elli, yüz on beşin üstüne. Ama o da absürt hafifti makine. Bunun öyle olduğunu sanmıyorum. Hadi bakalım dur. Kaça takayım? Bir yetmişe taktım ya. Makinenin maksı seksen zaten. Hadi bakalım.
Öyle bir şey.
Sen bana verirsin yine bunu. Dur bakayım.
İyiyim şu an.
üç, iki, bir.
Çok adam gibi.
Oğlum bu ne lan?
Aynen.
Oğlum makine rezil alır ama.
Hadi. Yavaş.
Bir eşitsizlik var gibi geldi bana. Uh, iyi iyi. İyi set.
Same thing here. If you can do this, you can do anything. Anything. All right, now, now, five more. Go for it. Go for it. Come on. Dig, dig. Oh, you're strong. You got two more in you. You got two more in you. Dig, dig. One more like that. One more. One more. Train. Oh, you're getting stronger, David. Come on. Give me three. Give me three like that.
Puh. Alp Klasiğe selam olsun. üç plaka.
Aynen.
Bugün ne günlerden?
Perşembe.
Ay, <laughs> ayın kaçı? yirmi, yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş.
yirmi beş.
Güzel bir tarih. Bakalım. Koltuk en aşağıda mı? Koltuk en aşağıda. Hadi Ahmet, yaptık bunu Ahmet. üç, iki, bir.
Gel. Gel gel. Bırakma bırakma bırakma, gel gel gel. Gel şu an. Hadi.
Uf. Uf. Ama tabi ilk olarak bununla başlamayınca biraz düşüş var. Uf. Bir de okul çok yoruyor, bakmayın ya. Neyse. Evet beyler, şu anda e, chest press'imizi bitirmiş durumdayız. Ahmet'in formu bugün bu şekilde, yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş. Bir önceki videomuzda fark görüyorsunuz. Güzel, çok iyi. Belini bükmeyebilirsin önden verirken.
Ha?
Belini arkaya vermeyebilirsin önden verirken. Aynen. Güzel, bir de arkadan bakalım.
Nasıl yapıyorum?
Aynen. Süper. Çok ışık vurmuyor oraya ama güzel. Çok iyi. Şimdi ee, sen beni çek abi. Allah, şuna bakar mısın? Aziz Allah Celle Celaluhu bu arada. Ee, sırt yapmamaya karar verdim. Ben şahsen. Ki Ahmet de geciktirdi. Bence Ahmet de yapmayabilir. Çok rahat uyuyor, uyuyabildiğimiz bir dönemde değiliz. Bu arada şu anda söylemeyi unuttum. Kaç videodur. Günlük iki bin sekiz yüz kalori, dört yüz gram karbonhidrat gibi alıyorum. Ee, Başka ne diyecektim lan? Neyse ya, forma bakalım şimdi güncel. Gel şöyle yakına istiyorsan. Haydi geçelim. Aha. Sürpriz video. Bu arada beyler, duyuyorum. Özellikle bu kış dönemlerinde hala öğün kaçıranlar varmış. Yani hayır, bir şey de demek istemiyorum ama.
Evet, bugün
Bugün
yemek videosundan hatırla hatırlayacağınız evet, yediklerimizi yakmaya geldik.
yakmaya geldik, yakmaya geldik.
Bugün günlerden ne?
Cumartesi.
Cumartesi günü. Bugün ne yapacağız peki?
Bugün bacak yapacağız.
Evet.
Oh. Ee, neydi lan bunun adı? Skull Crusher artık biliyorsunuz zaten. Son hareketimiz de Skull Crusher. Evet. altmış kilo. Hala boş Z var gelmedi. Ver abi.
Hadi şimdi. Hadi bir daha, bir tık daha zorla zorla.
Biz bu adamla <coughs> şu an yüksek ihtimal kaka gibi çıkıyorum ama biz bu adamla büyümeye devam ediyoruz. Bu da bu serinin, serinin üçüncü videosuydu. Full day of eating, yani bir gün boyunca neler yediğimi çekmemi isterseniz güzel bir itiş günüyle beraber bir sonraki videoyu da full day of eating, yani bir gün boyunca neler yiyorum yapabiliriz. Yorumlara yazın. Hype varsa atın. Sizleri seviyoruz. Ah.